Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek T V ağı Polymerupdate Türkiye T V izliyorsunuz. Geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları Japonya'da ham petrol ithalatının düşmesi ve vaka sayılarının tırmandığı Hindistan'da petrol talebine yönelik artan endişelerin etkisiyle düşüş gösterdi. Ayrıca petrol sahası hizmetleri şirketleri Baker Hughes'un A B D'de petrol ve doğalgaz sondaj kulesi sayısında artış açıklaması da petrol fiyatlarında düşüşe neden oldu. Cuma günü vadeli Brent petrol bir virgül otuz bir dolar düşüşle varil başına altmış yedi virgül yirmi beş dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise bir virgül kırk üç dolar düşüşle varil başına altmış üç virgül elli sekiz dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü C I F Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına on dolar düşüşle beş yüz yetmiş yedi dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatlarında artış kaydedildi. Arz sıkışıklığı ve güçlü talep ve aynı zamanda güçlü ham petrol ve nafta fiyatları propilen fiyatlarında artışa neden oldu. Avrupa'da geçen hafta spot etilen fiyatları ise yüksek ham petrol ve nafta fiyatlarına rağmen aşağı yönlü seyir izledi. Bölgede talebin durgun olması etilen fiyatlarında düşüşe yol açtı. Türkiye'de geçen hafta C F R bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatlarında düşüş yaşandı. Bu düşüşü etilen fiyatlarındaki düşüş ve bölgede talebin zayıflaması etkiledi. Geçen hafta Türkiye'de C F R bazında polipropilen fiyatlarında da düşüş kaydedildi. Türkiye'de yeni başlatılan tam kapanmayla birlikte alım ilgisinin iyice zayıflaması ve Orta Doğu'dan gelen rekabetçi ithalat teklifleri fiyatlara aşağı yönlü baskı uyguladı. Bununla birlikte geçen hafta Türkiye'de C F R bazında P V C fiyatlarında da düşüş görüldü. Talebin zayıf devam etmesi ve etilen fiyatlarındaki düşüş P V C fiyatlarında düşüşe neden oldu. Ineos, Nisan ayı ortasında Hollanda Geel tesisinden yaptığı polipropilen tedariki üzerinde force majeure ilan etti. Force majörün ne kadar süreceği henüz bilinmiyor. Söz konusu polipropilen tesisinin yıllık iki yüz doksan bin metrik ton üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son yirmi yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz.
Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polimer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren on iki binin üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün üç Mayıs Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook nokta com slash polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve et polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.